Bugün sizlerle e, resim çizeceğiz. Ben bunun şeyini e, yapacaktım zaten. Aslında birkaç hafta sonra yapacaktım ama duramadım. O yüzden şimdi yapacağım. Şimdi bunu çizeceğiz. Üç tane şeyimiz var. Şu şekilde biz bunu yapmıştık karantina döneminde. Böyle bir şey yapmıştık. Bunu çizeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Burada da iki tane kalemim var. Bir tanesi kurşun kalem, bir tanesi de keçeli kalem. Zaten görüyorsunuz. Öyleyse başlayalım. İlk önce şöyle bir şey çizeceğiz. Şu şekilde. Biraz yamuk oldu gibi. Tamam. Şimdi ne yapalım? Şimdi şu taşları çizeceğiz. Şurada tam şeyler var. Onlar ne deniyordu ya? Çim gibi bir şey işte. Burada taşlar işte. Evet. Şu şekilde taşlar birazcık kötü oluyor ama hızlı olmak için yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Şu şekilde buradan asmıştık biz balıkları. Şimdi şu şekilde çizsem olur mu acaba? Çok kötü olduğuna o kadar eminim ki. Evet, şöyle kaplumbağa çizelim. Kaplumbağa ahtapot olsun mu ya? Yuvarlak bir balık mı? Hiç görmedim hayatımda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Bakalım güzel oldu mu hiç bilmiyorum. Bence güzel oldu. Aa, ağzını çizmeyi unuttum. Şekilde olsun. Böyle bir resim oldu arkadaşlar. Bence benzedi mi? Benzedi. Bence güzel. Şimdi bunları kenara koyuyorum. Ve hemen diğer şeyimizi alıp getirdim. Evet arkadaşlar, şimdi şeyimizi getirdim, nesnemizi. Ee, şöyle toka çizeceğim arkadaşlar. İki tane lolli toka. Şimdi şöyle e, bence onlar çiçek ama bilmiyorum. Lolli toka. Sever miyim? Severim galiba arkadaşlar.
Şu şekilde. Evet. Bakayım şöyle böyle. Şimdi elbise zamanı arkadaşlar. Aşırı kötü oluyor yalnız. Şu şekilde. Şu şekilde. Tamam arkadaşlar. Bence bir tanesi yeterli ya. Bence yeter. Şöyle de şey yapıyorum. Böyle de şey arkadaşlar. Ee, neydi ya? Ba- bağlama yeri. Bunu da hemen geçiyorum arkadaşlar. Bence güzel oldu yine, bir bakın. Şu şekilde. Şimdi diğer nesnemiz bir. Evet arkadaşlar, şimdi de e, böyle bir mikrofon çizeceğiz. Bir dakika, gözükmüyor. Şöyle. Hemen şunu şuraya koyayım. Ee, yuvarlanıyor. Şuraya koysam daha iyi. Hemen başlıyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar hiç anlamadım bir şey ama. Şekilde. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir şey var. Şimdi ucunu çizeceğiz arkadaşlar. Yanlış yaptım galiba ama neyse artık bir şey olmaz. Şu şekilde. Ve şimdi bakın nasıl olmuş hiç bilmiyorum. Aa, yanlarının şeylerini çizmeyi unuttum. Dur şunu da çizeyim. Mikrofon şeyleri arkadaşlar, hoparlörler. Tamam arkadaşlar, bence oldu. Şimdi şöyle bakar mısınız? Bence çok benzediler arkadaşlar. Ve şimdi bunları da koyuyorum arkadaşlar. Bir dakika ama. Bu şekilde hepsini getireceğim arkadaşlar. Bakın. Üç tane şey çizdim arkadaşlar. Şimdi şeyleri getiriyorum. Şunu şuraya, bunu buraya. Bunu da şu şekilde arkadaşlar şuraya koyuyorum. Pek çok gözükmüyor olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.